Arkadaşlar merhaba. Golden Cross'ta gün ortasına hoş geldiniz. Arkadaşlar dün Bitcoin'de çok sert hareketler gelecek dedik. Bu hareket geldi. F E D'den gelen faiz açıklamaları, Kazakistan'da yaşanan olaylar sert düşüş yaşadı. Şimdi ne yapmamız lazım? Piyasayı izlememiz lazım. Bu noktada portföy yönetimi, stres yönetimi çok önemli. Tedbiri elden bırakmayın. Ani yükselişlerde hemen işleme girmeyin. Gerekirse yüzde on, yüzde yirmi yükselsin piyasa, öyle işleme girin. Piyasaya güven geldiğinde girin arkadaşlar. Şimdi son yirmi dört saatte piyasada neler oldu, ne kadar likide söz konusu, long short oranları ne durumda, onlara bakalım. Daha sonrasında Bitcoin'in teknik analizini gerçekleştireceğiz. Bitcoin'de izlememiz gerek dememin sebebi yirmi dokuz K'daki düşüşe benzer bir formasyon var. Bakalım onun teyidi gelirse şayet işleme girebiliriz arkadaşlar. Şimdi son yirmi dört saatte korku endeksimiz on beşte. Extreme Fear, büyük korkudayız arkadaşlar. Şimdi Bitcoin'in düşüşünden dolayı piyasa kana bulandı, her taraf kıpkırmızı arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz yeşiller stablecoin, onu da unutmayın. Bunlara kanmayın arkadaşlar. Şimdi Bitcoin'de dört milyar altı yüz milyona yakın long, bir milyar dört yüz milyona yakında short işlem var arkadaşlar. Bu noktada long short oranlarımıza bakalım. Long short oranlarımız son bir saatte yüzde elli nokta yetmiş üç long, yüzde kırk dokuz nokta yirmi yedide short var arkadaşlar. Son dört saatte ise yüzde elliye yüzde kırk dokuz yine bir long, long short oranı var. on iki saatte ise yüzde elli bir short baskınlığı var arkadaşlar. Likidasyonlara bakalım. Likidasyonlar nasıl? Borsaya ne kadar para kaldı? sekiz yüz seksen beş milyon dolar borsalar para kazandı arkadaşlar. Son dört saatte üç yüz yirmi dört milyon dolar Bitcoin tarafında, iki yüz yirmi iki milyon dolar Ethereum tarafında likidasyonlar gerçekleşti. Son yirmi dört saatte yüzde seksen sekiz oranında longların likide edildiğini görüyoruz arkadaşlar. Funding rate'lerimize bakalım. O K X, D D X borsalarında eksi konumunda, Binance, Bybit, F T X, Gate, Bitget borsalarında ise artı konumunda funding oranları var arkadaşlar. Isı tahtalarına bakalım. Isı tahtalarında ne durumdayız? Isı tahtalarında arkadaşlar dün şu noktalarda kırk beş, kırk dört dokuz yüz, kırk beş bin civarında güzel alımlar vardı ama bu F U D etkisi çok sert olduğu için dayanamadı arkadaşlar. Şimdi ısı tahtalarında şu noktalarda tabii ki bir alım var kırk iki bin bandında. kırk iki bini korumamız lazım. Teknik analizde biraz sonra değineceğiz arkadaşlar. Şimdi buralara dikkat edin. Bir de bu süreçte Acele etmeyin. Gerekirse piyasa yükselsin, öyle işleme girin. Short long işlemlerde, yani vadeli işlemlerde eğer ki piyasada yeniyseniz uzak durun derim arkadaşlar. Son olarak bizim Twitter hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Aşağı linklerini bıraktım. Golden Cross Telegram grubunda da katılmayı unutmayın arkadaşlar. Ve kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bu tarz içeriklerden anında haberdar olabilirsiniz. Videomuzu beğenip paylaşarak da bizlere destekte bulunabilirsiniz. Daha fazla uzatmayalım. Bitcoin'in teknik analizine bakalım. Bitcoin'de neler var, neler olacak onları değerlendirelim. Arkadaşlar Bitcoin'de son durum. Bitcoin'de düşen trendimize, A T H'tan gelen düşen trendimize bir retest işlemi gerçekleşti ve buradan bir tepki aldık. Burayı korumamız lazım ve aynı zamanda da şurada elli iki binlerden gelen bir düşen trendimiz var. Önümüzdeki günlerde buraları deneyebiliriz. Şimdi burada majör şekilde baktığımızda Bitcoin grafiğinde halen yükseliş trendinde olduğunu görebiliriz. O da nasıl? Şimdi bakalım, yirmi dokuz bin bir dip ve kırk bir bin bir dip ve daha sonrasında burada kırk bir binin altına inmememiz lazım. kırk iki binden tepki alıp yükseliş başlatırsak burası bizim yükseliş trendinde olduğumuz anlamına gelir. Çünkü yükselen dipler, yükselen tepeler gösteriyoruz. Şimdi bu süreçte bir de şurada yirmi dokuz bine düştüğümüzün benzer bir düşüşü biz dün yaşadık. Bu süreçte bizim buraları korumamız lazım. Yani bu şekilde bir hareket gösterip dip bura deyip sert hareketler yapabiliriz önümüzdeki günlerde. Tabii ki nasıl yaparız? kırk iki bin bandını koruduğumuz müddetçe, kırk iki bin bandını korumaz isek düşüş sertleşebilir ve alt desteklerimize ilerleyebiliriz. Yakından takip edeceğim. Bu süreçte piyasada işlem açma konumunda değiliz, izleme konumundayız, onu belirteyim. Burada total grafikte de aynı şekilde düşen trende retest işlemi gerçekleşti. To-, total iki grafikte de aynı şekilde düşen trende retest işlemi gerçekleşti. Total ikideki farkı iki bin yirmi Mart'tan gelen yükseliş trendinin bu noktada bir kırılım geldi. Burada önümüzdeki günlerde yukarı doğru atılım içine girmesi lazım deriz arkadaşlar. Dominans tarafında da sert bir yükseliş geldi ve piyasayı domine etti. Şu çizmiş olduğum şekil gibi önümüzdeki günlerde yataya bağlama ya da tekrardan alt bandına hareketler görebilir. Şimdi Bitcoin tarafında benim söylemek istediğim şu var arkadaşlar. Burada geçtiğimiz yirmi dokuz bin düşüşündeki benzer bir formasyon ve benzer bir düşüşü yaşadık biz. Şimdi bu süreçte bizim önümüzdeki günlerde cuma, cumartesi ve pazar günlerinde bizim bir yükseliş başlatıp buraları görmemiz bu formasyonun benzeri niteliğinde olabilir ve biz tekrardan yukarı yönlü sert hamleler görebiliriz diye yorumlarız. Bunu yakından takip edip piyasayı izlememiz lazım. Acele etmeyin, işlemlerinizde dikkatli olun. Bu süreçte vadeli işlemlerden uzak durun arkadaşlar. Bitcoin tarafında daha fazla söylenecek bir şey yok. Destek dirençleri videonun yan tarafında, e, görüyorsunuz. E, analiz ekranının yan tarafında bunlar desteklerimiz, dirençlerimiz. Bu süreçte Bunlardan ziyade de genel görünüme bakmamız daha önemli. O yüzden yakından takip edeceğim. Herhangi bir değişiklik ya da yenilik olduğunda aşağı bırakmış olduğum sosyal medya hesaplarımız Twitter ve Telegram'dan duyurular yaparız. O yüzden bizi takip etmeyi unutmayın. Videomuzu beğenip paylaşarak bizlere destekte bulunabilirsiniz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak da bizlere destekte bulunabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu süreçlerde geçer. Ee, bu piyasa çok fazla düşüş, çok fazla yükseliş geldi. Bitcoin'in e, bir dolardan altmış dört bin dolara kadar hareketinde milyonlarca kez düştü, milyonlarca kez yükseldi. O yüzden e, psikolojinizi bozmayın. Stres yönetiminizi ve portföy yönetiminize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. İyi trade'ler dilerim. İyi günler dilerim. Golden Cross. İyi günler diler.